Asırlar boyunca İspanya'da İslam rüzgarları estiren Endülüs, yıkılmasının ardından da kendisini hatırlatan güzelliklerle Müslümanların hafızasında taze kalmayı sürdürüyor. Fas'ın kuzeyinde Mavi Şehir olarak bilinen Şafşavan, Fas'taki en dikkat çekici Endülüs yapılarından biri. 1471 yılında kurulan şehir, mavi tonları, tarihi arka planı ve kültürel dokusuyla göz kamaştırıyor. Şafşavan'ın kurucusu olarak kabul edilen Ali bin Musa bin Raşid, Endülüslü bir Müslümandı. Raşid 1471 yılında hem İspanya'dan göç edenleri karşılamak hem de işgal altındaki Sebte kentini geri almak için bu şehri kurmuştu. İspanyolların Endülüs'ü işgalinin ardından Hristiyan yönetimi altında kalan Müslümanlar olan Moriskolar Şafşavan'a yerleşmiş ve burada gerçek anlamda şehirleşmişlerdi. İspanyol sömürgesine direnen en önemli şehirlerden olan Şafşavan, sarp arazisi ve halkının direnişi nedeniyle İspanyolların ilk çekildiği